Ee, bir başka Ankara firması Okumuş Mobilya.
Evet.
Evet. Herhalde içeriye giriyoruz.
Tabii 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 buyurun. Hoş geldiniz.
Ee, mikrofon biraz daha yüksek peki. Ee, öncelikle iyi fuarlar diliyoruz.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Ee, nasıl? Geçen seneye göre nasıl? Bu sene nasıl gidiyor? Biraz bilgi alalım.
Geçen sene ortam prensip daha düzgün güzeldi. Şimdi çok dağınık. Ama müşteri olarak yine aynı görüyoruz. Bu bizim ikinci katılışımız olduğu için.
Hı hı.
Geçenki toplu grup beraberliğimiz bizce daha bir hoştu. Daha bir düzgün prensip.
Ee, Ankara firmalarında genelde öyle bir şey tabii sezinledik biz. Ee, tek tek stand daha iyiydi.
Bizce evet.
Ee, daha bir derli toplu görüntü veriyordu.
Kesinlikle. İnşallah seni öyle olur.
Ee, tabii her firma kendi kimliğini yansıtmak istediği için e, hı, böyle bir şeye e, bu sene e, tabii oylamayla buna karar veriyoruz işin açıkçası.
O benim şahsi görüşüm.
Ee, inşallah tabii e, tek tip olsun, e, bireysel olsun, bilmem ne olsun ama önemli olan birlik beraberlik olsun.
Birlik beraberlik olsun.
Önemli olan e, o hedef kitleyi buraya getirebilelim.
Kesinlikle. O da bizlerin elimizde, birliğimize, beraberliğimize bağlı.
E, İki gün için e, bir yorum alırsak ne söyleyebiliriz?
İyi, memnunuz biz çok şükür yani. İyi, normal müşteri potansiyeli olarak iyi yani. Satışlarımızdan olsun, gelen gidenimizden memnunuz yani.
E, yerli, yabancı ne diyorsunuz? Yani birçok firma e, yabancı müşteri.
Vallahi şu halde yabancı bir hayli var. Tabii geziyorlar şu halde. Fuarların büyük olduğu için onlar dönüşüm yapar hissediyoruz yani.
Hı.
Yani iç piyasa olarak zaten belirli müşteri potansiyelimiz var. Onlarla çalışmalarımız devam ediyor.
Peki bu sene Okumuş Mobilya'ya gelenler neler görür? Şöyle bir taraftan hem dolaşalım.
Vallahi her zaman bizim çeşitimiz tarzımız farklı klasik olarak. Yeniliklerimiz var. Değişik modellerimiz.
Bu sene herhalde biraz daha böyle altınlar mı ön planda?
Gördüğünüz Evet, biraz daha bizim için altınlar, altın varaklar ön planda yani. Çünkü bizim müşteri potansiyelimiz ona göre olduğu için onlara göre hizmet ediyoruz.
Daha ziyade mesela yabancı müşteri anlamında baktığımızda e, nerelere ihracat var?
Ya Rusya olsun, İran, Irak, Katar, bu tarafları yani Dubai olsun, bu tarzlar istiyorlar.
Hı hı.
Bizim müşteri potansiyelimiz olarak. Ona,
E, Genelde de böyle altınları biraz fazla seviyorlar galiba, değil mi?
evet, bizim müşterilerimiz biraz altınları seviyorlar. <laughs>
Ee, tabii yaklaşık e, sanıyorum e, biz MOBSAD olarak zaten hiç reklamı durdurmuyoruz. Yani e, sosyal medyayı çok aktif şekilde kullanmaya çalışıyoruz. E, özellikle Ekim ayından başlayarak da tamamen fuara yönelik Ekim, Kasım, Aralık, Ocak diye E, sürekli sosyal medya hesap- hesaplarımızda e, her daim paylaşıyoruz. Genel anlamda hani sorduğumuzda MOBSAD'ın çalışmalarıyla alakalı neler söylersiniz?
Şimdi tam ben burada durmadığım için iç piyasa, ben genelde yurt dışında bizim mağazamız olduğu için oradayım. Biraz o konularda kopuğum, tam detaylı bilgi de veremiyorum yani ama hiz- görünen hizmetlerimiz var yani.
Peki, teşekkür ediyoruz.
Bir şey değil, sağ olun.
İyi fuarlar diliyoruz.
Sağ olun.